Engelli raporuyla ötv muafiyetli otomobil bulanların hepsi ekstra ücret talepleriyle karşılaşıyorlar. Ötv muafiyetiyle fazla para vererek otomobil almak mantıklı mı peki? Daha önce yaptığım videolarda bu durumu sık sık belirttiğim gibi arkadaşlar, kabul etsek de etmesek de özellikle şu dönemlerde bayiler sadece engelli bireylerden değil herkesten ekstra para istiyorlar sıfır otomobiller için. Bu durumda araç alacak olan kişi kar zarar dengesini düşünerek hareket etmeli. Örnek vermek gerekirse Peugeot 208 alacaksınız diyelim. Bu aracın Prime 1.2 PureTech modeli 1 Ocak'ta 465.000 TL idi. Yılbaşı zammı ile 13 Ocak'ta 50.000 TL zam görerek fiyatı 515.000 TL oldu. %11 gibi muazzam bir zam oranıyla arttı aracın fiyatı. Şubat ayının sonuna doğru 2023 modellerinin geleceği zaman 2023 modelini %5 daha zamlı alacaksınız ve aracın fiyatı 541.000 TL olacak. Nisan ayında Ramazan bayramı nedeniyle klasik arz talep dengesi zammı yüzünden %5 zam da o zaman gelecek ki bu minimum zam oranıdır. Böylece aracın rakamı 568.000 TL olacak ortalama. Enteresan bir şekilde markalar daha yıl yeni başlamasına rağmen Haziran ayı içinde otomobillere büyük zam geleceğini dile getiriyorlar. Şimdiden piyasayı alıştırmaya çalışıyorlar. Böyle bir lobileri var medyadaki kuklaları sayesinde. Şimdiden manipülasyona başladılar da diyebiliriz. Siz bu hafta veya bu ay araç bulabilir miyiz diye düşünürken adamlar 6 ay sonra cebinizden ne kadar para çalacaklarının bile altyapısını oluşturuyorlar. Haziran ayında da minimum %5 zam gelecek diyelim. Aracın fiyatı ortalama 600.000 TL oluyor. En iyi ihtimalde bile diğer değişkenleri devreye sokmadan bile aracın fiyatı minimum 600.000 TL'yi görüyor. Böylece senenin daha yarısında bile otomobil 100.000 TL zam görmüş oluyor. Şimdi liste satış fiyatı 515.000 TL üzerinden ötv muafiyetli olarak 303.000 TL'ye alacağınız otomobili yazın 600.000 TL liste satışı üzerinden ötv muafiyetli olarak 333.000 TL'ye alacaksınız. Yani 30.000 TL fark oluyor arada. Sınırları zorlasak bile bu rakam 50.000 TL oluyor maksimum. Yani şimdi bu durumda bu araca ötv muafiyetli olarak 420.000 TL isteyen bayiler var. Yani olması gerekenden 120.000 TL fazla istiyorlar. Hesabını siz yapın. 6 ay sonra aracın alacağı zamlar ortada. Şimdi sizden istenen ekstra rakamlar belli. Çoğu araçta hesaplama aşağı yukarı böyle.
Şimdi herhangi bir aracı ekstra 10.000 TL, 20.000 TL vermek sıradan bir durumken 100.000 TL fazla vermek enayilikten başka bir şey değildir. Piyasa rayına oturursa sene sonu bile normal indirimli fiyatlarla alsanız bile bu kadar zamlı fiyatları görmemiş olacaksınız. Tabii ki bayiler stokçuluk yapmaz araçlarını çıkarırlarsa. Birkaç umudumuz var. Seçim nedeniyle şikayetlerden dolayı bayilerin incelenmesi, liste satış fiyatının üzerinde rakam isteyen bayilerin incelenmesi ve vergi kaçakçılığına sokulması olumlu bir adım. En azından elden para isteyen, aksesuar zorunluluğu dayatan, liste satış fiyatının üzerinde insanlardan para isteyen bayiler, yaptıklarının bir getirisi olduğunu, seneler geçse bile önlerine çıkabilecek hukuki sorunlara yol açabilecek bir durum olduğunu biliyorlar. Bile bile bu işlere devam ederlerse hukuki sonuçlarına da katlanmak zorunda olduklarını biliyorlar artık. Çin'den Türkiye'ye gönderilen 4000 adet Chery marka otomobil yola çıktı. Bunlar arasında sedan ve SUV otomobiller de var. Çin'in duruma göre çok daha fazla araç gönderebileceği de konuşuluyor. Avrupa'daki sıfır otomobil simsarlarına karşı Çin'den gelen bu hamle otomobil piyasamızdaki haramzadeleri de derinden etkileyebilir. Gelen araçlar da gayet güzel otomobiller. Şimdiden Türkiye'deki master otomobil markaları Çinli otomobillerin kötü araçlar olduğu haberlerini pompalamaya başladılar. Buna da sakın inanmayın. Kendi araçlarının da birçok parçası Çin'de üretiliyor zaten. Yaz aylarına kadar böyle 10 gemi gelse bile piyasada bir rahatlama olacağı aşikar. Bunun yanı sıra TOGG'un araçlarında engelli bireyler için kampanyalar yapılmalı ve kamu kuruluşlarından sonra mutlaka ikinci sırada ötv muafiyetli araç alacaklar olmalı. Konunun özüne dönersek şu an marka model fark etmez, herhangi bir ötv muaf araca 100.000 TL, 150.000 TL gibi rakamları ekstradan vermek aptallıktan başka bir şey değildir. Bu durumda ötv muafiyetli araç almaya bile gerek yok. Gidin liste satış fiyatından alın daha iyi. En azından prosedürle uğraşmazsınız ve 5 sene kuralına takılmamış olursunuz. Hepsinden ötesi de bu araçlara büyük farklar ödemeyerek kendinizi de salak yerine koydurmamış olursunuz. Birkaç kan emiciyi daha da zengin etmemiş olursunuz. Bu rakamlardan araç alacağınıza beklemek sizin lehinize olacaktır. Seçimin geliyor olması her şeye gebe. Akıllı hareket etmede fayda var. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Tekerinize taş değmesin.